Hepinize merhaba. Borsa, forex ve kripto hakkında daha hızlı bilgi almak için İnstagram sayfasında H G V Trade diye aratabilir ve burada bizi takip edebilirsiniz. Özellikle hikaye kısmında arkadaşlar şu an görmüş olduğunuz gibi gün içerisinde borsa, forex, kripto hakkında size bilgilendirmeler yapıyorum. Aynı zamanda profilde hem Twitter, YouTube adresi hem de ücretsiz olarak katılabileceğiniz Telegram adresinin linki mevcut. Bunu kullanabilirsiniz. Bunun dışında h g v trade nokta com sitesine girip H G V Trade'in ne yaptığı hakkında burada detaylı bilgi alabilirsiniz. Bunun dışında bize ulaşmak istiyorsanız eğer en son kısımda, sayfanın en sonunda bizimle iletişime geçin bölümünde adınız, soyadınız ve e-postanızı yazıp mesajınızı bize gönderebilirsiniz. Evet, herkese merhaba. H G V Trade sitesinden, e, bir toplu analiz yapacağım. Ama öncesinde söyleyeyim. Önce trendleri konuşacağım, sonra grafikleri açacağım tek tek. Grafikleri konuşmadan önce e, attığımız e, postları veya iletilerdeki karlara inanmayanlar için e, şöyle bir yer göstereyim. Onlar nasıl oluyor? Bakın burada kripto para bölümü var. Bu kripto para bölümünde gün içerisinde sürekli olarak size tarama listeleri geliyor. Günlük ve dört saatte bir geliyor bunlar. Mesela uyduruyorum burada e, birinci gününü tamamlamış olana bakalım. Şimdi spotta işlem yapan birileri e, bu listelerin içerisinde seçim yapıyor. Bakın dört saatte bir geliyor. Mesela saat yirmi üçte gelen liste bu. İşte toplamda bakarsanız yüz yedi tane başarılı işlem var. Hala yüz on altı tane bekleyen işlem var dünkü listeler içerisinde. Yaptıkları şey şu, çok basit aslında. Mesela şunun gibi mavi çentik olduğunda bunlar işlemin açıldığını gösteriyor arkadaşlar. İşlemin başladığını gösteriyor. Ve önünde sizin için zaten take profitleri e, hemen zaten hazırlamış oluyor sistem. Yani size daha önceden bilgi veriyor. Mesela sarı olanlar hala aktifleşmemiş. Yani burada bekle demeye getiriyor. Bakın şunlar mesela aktif olan işlemler. Bu aktif olan işlemlerde ne yapabiliyorsunuz? İşleme girip burada spotta bekleyebiliyorsunuz. Veya vadeli de şunu yapan var. Vadeli de iki x açan, üç x açan, düşük açanlar var. Mesela bakın yeşil olanlar da karlı olanlar. Bunlar e, spot fiyatı üzerinden olanlar. Bunu vadeli açtığınız zaman çok ciddi rakamlar elde ediyorsunuz. Bir geri geleyim bakayım.
Şöyle beşinci gününe gelenler beş gün boyunca izliyoruz. Bakın burada iki yüz kırk dokuz tane başarılı işlem var. yirmi dokuz tane başarısız işlem var. Ve e, listenin içinde kırmızı gördükleriniz bakın bunlar e, stop olanlar. Yani şöyle yukarıdan baktığınızda bakın bu hala aktif mesela mavi olanlar. Yani kriptoda para kazanmak çok zor değil. Mesele siz sabırlı mısınız? E, buradaki sisteme uyacak mısınız? Şöyle yukarıdan aşağı geldiğinde bakın sağ tarafta zaten e, şeyleri görebiliyorsunuz. Yani bunlar yayınlanıyor dört saatte bir. İstediğiniz herhangi bir tane, yani ben burada iki yüz kırk dokuz tane alacaksınız diye bir şey yok. Mesela burada U S D T olarak seçtiğinizde U S D T olarak seçtiğinizde karşına çıkanları alabilirsin. iki x işlemle açarsın, üç x işlemle açarsın, spot alıp beklersin ama gördüğün gibi birçok şey burada listeleniyor. Sizin uzun uzadıya tek tek uğraşmanıza gerek kalmıyor. Dolayısıyla sistemin güzel tarafı bu. Bunun dışında Wave var. Burada Wave'de zaten biraz sonra onu konuşacağız. Hem saatlik hem dört saatlik hem de günlük olarak burada e, yukarı trend veya aşağı trendler size haber veriliyor. Buradan da trendleri, yeni başlayan trendleri takip edebiliyorsunuz. Ben şimdi B T C'den başlayacağım. Hepsini tek tek konuşmaya e, doğru gidelim. Bakalım neler var. Şimdi önce trendleri konuşacağım. Mesela B T C için e, saatlikleri konuşacağım. Yani dört saatlik ve günlükleri konuşmayacağım, onu söyleyeyim. Ayı trendindeyiz ve yirmi üç bardan beri ayı trendindeyiz. E, maksimum süre üç yüz elli barmış, minimum on yedi barmış ve şu an biz ayı trendinde yirmi üçüncü bardayız. yüz yirmi yedi bar ortalaması var. Yani biz bu ayı trendinin içine girdik. E, ortalamayı baz alırsak önümüzde daha yüz gün var. Ortalama yüz dört gün var. Ve bu yüz dört gün boyunca ayı trendi içerisinde kalabiliriz. Bu da yüz dört gün ne demek? Ortalama e, üç küsür ay sürebilecek bir trend olabilir bu. E, ama saatlikte düşündüğümüz zaman tabii ki üç ay olmayacak. E, yüz yirmi yedi saat boyunca sürecek. Yani orada bir hata yapmayalım, eksik söyledim. Günlük gibi düşündüm. Saatlikte yüz yirmi yedi saat daha bunu sürdürebiliriz. yüz dört saatimiz kalmış ortalama trendi düşünürsek. Yani daha ayı trendi devam ediyor. Grafiğine birazdan bakmaya başlayacağım. Topluca grafik bakacağım. E T H U S D T yine saatlikte boğa trendindeymiş. iki yüz sekiz bardır boğa trendindeymiş. Bakın buna dikkat edin. iki yüz sekiz bar, iki yüz sekiz saattir boğa trendinde geziyor. Ve ortalama trend yüz elli sekiz arkadaşlar. Bunun çok üstüne çıkmış durumdayız. E, maksimum süre zaten üç yüz yirmi üçmüş. Dolayısıyla burada artık dikkatli olunması gerekiyor. E T H U S D T trigger'ları zaten birazdan yine grafikte konuşacağım.
Hemen X R P'ye bakalım. X R P ayı trendinde üç bardır. Çok daha yeni yani. Ee, bunun da maksimum iki yüz altmış beş trend süresi, minimum yirmi üç. Bu ayı trendinin yeni başladığından bir de sağlık durumu yüzde yüz, dikkat edin. Ee, yani burada nereden baksanız en kötü dönüş yirmi saat sonra minimum trend süresi içerisinde gerçekleşebilir. Yani bu neyi gösteriyor? X R P'de ayı trendinin devam edebileceğini gösteriyor. Trigger'ları yine grafik üzerinden konuşacağım. D O T'a bakalım. D O T U S D T boğa trendinde yüz yirmi üç bardır boğa trendinde ve, e, ortalama trend süresi yüz yirmi dört barmış. Yani bir saat sonra bu trend değişebilir. Şimdi birazdan zaten bakacağız grafiğine D O T'un. Ama, e, ortalama sürenin içerisinde gelmiş, bir saat içerisinde bu trend değişecek olabilir. Değişmeyle alakalı bir riske girmiş olabilir. Sağlık derecesi de çok iyi. yüzde seksen sekiz. Trigger'ları yine konuşacağız. L T C U S D T ayı trendinde ve üç bardan beri daha ayı trendine yeni girmiş. Yani üç saatlik dilimde ve ayı trendi genelde maksimum iki yüz yetmiş dört, minimum dokuz bar sürebiliyormuş. Yani ayı trendinden çabuk çıkabiliyor anlamına geliyor. Bu altı saat sonra bir anda biz bunu nerede görebiliriz? Ee, boğa trendine dönmüş olarak görebiliriz. Ama ortalama süresi yüz iki bar olarak geçiyor arkadaşlar. Buna dikkat edin. Ee, devam edelim. Link U S D T boğa trendinde yirmi dört saattir bu trendin içerisinde saatlik konuştuğumuz için doksan altı bar ortalaması var. Ee, minimum on yedi bar, on, minimumu geçmişiz zaten. Maksimum için henüz daha erken. Bir ortalama trend süresi kadar bu boğa trendi sürebilir ama dediğim gibi bunlar tabii ki, e, istatistiki bilgiler. Fakat şu an görünürde boğa trendinde, e, önümüzde yaklaşık, e, kaç diyelim yetmiş iki saatlik bir süre olabilir. Ortalama trendi baz alırsak yetmiş iki saat boyunca bu boğa, boğa trendini sürdürebilir. Link aklımızda bulunsun. Ethereum E T C, e, olarak bakacağız. Ayı trendine girmiş. dört bardan beri ayı trendindeymiş. dört saatten beri ve minimum ayı trendine girdiğinde minimum doksan sekiz saat, doksan sekiz bar gidebiliyor ayı trendinde. Bu uzun bir süre ve biz daha ayı trendinin çok başındayız. Ortalaması da yüz elli üç bar olarak geçiyor arkadaşlar. Dikkat edin. Burada, e, şeye gelelim bakalım. I O T A. I O T A da ayı trendinin içerisine girmiş. kırk bir saat önce ayı trendinin, e, içerisinde dahil olmuş. Minimum kırk, e, minimum seksen üç bar devam edebiliyor.
E, I O T A ve şu an biz minimumun da altındayız. E, yüz yirmi beş bar ortalaması var. Yani bu trend eğer bir ortalama trend olarak gelişecekse e, yaklaşık bir ne diyelim seksen dört bar, e, seksen dört saat ayı trendini sürdürmeye devam edecektir. Ayı trendinde saatlik grafikte unutmayalım arkadaşlar. Hot'a bakalım. Hot da boğa trendindeymiş ve dört yüz yedi bardır ee, boğa trendinde. Normalde bu trendten önce maksimum süresi iki yüz kırk dokuz barmış arkadaşlar. Bu iki yüz kırk dokuz barın e, çok üzerine çıkmış durumdayız. E, yani bu maksimum trend süresinin de üzerinde gezmek aslında e, sürekli dikkat etmemiz gerektiğini gösteriyor. Sağlık durumu şu an düşük ama buna rağmen e, trendlerde herhangi bir e, hesaplamada farklılık olmaz. Sağlıkla çok bağlantılı değil. O yüzden ben e, açıkçası H O T U S D T'yi, Holo'yu e, çok yakından takip ederdim. Çünkü bu trend bir anda tersine dönebilir. Yani çok fazla şişmiş görünüyor. Şimdi gelelim biz grafiklere. Grafikte B T C ile başlayacağız. B T C ayı sezonu içerisindeydi ve şu bölümde bir e, trend değişimi yaşandı. Uzun vadeye bakalım. Uzun vadede hala bizim için altmış bin otuz bir seviyesi ana destek bölgesi ve gördüğünüz gibi yani bundan dört beş saat önce yine gelmiş, buraları test etmiş. Uzun bir zamandan beri bakın zaten grafikte görüyorsunuz bu bölge e, bizim için problemli. E, burada önemli bir seviye daha çizecek olursak şu seviyeye dikkat edin. Trendin değiştiği bölge olan şu bölgenin hemen öncesindeki düşük, yani burası altmış bin yedi yüz seviyesi. Bunun üzerine çıkmadığı sürece trendin değişme şansı yok ve trend çok daha taze. Dolayısıyla burada bir aldatıcı hareketlerin içerisine girmeyin. Yukarıda genelde trendlerde yeşille kırmızı arasında ortalama bir bölgeye kadar hareket yapabiliyor. altmış bir bin yedi yüz otuz yedi, yani bu bölgeler yedi yüzlü seviyelere kadar bir hareket görürseniz şaşırmayın. Ama dediğim gibi trendi de unutmayın. Trend bizim için daha önemli noktada. E T H bakalım. E T H U S D T e, trend değişimine çok yakın duruyor ve şu iç bölgelerde durması zaten aslında bunun ipucu. E, muhtemelen bu trendi değiştirmekle alakalı aşağılara sarkmalar devam edecektir. Çünkü trendi değiştirmek istiyorsa dolayısıyla buradaki fiyat hesaplamaların aşağı gelmesi lazım. Aşağıda en riskli bölgelerden bir tanesi yine şuradaki kırmızı altına sarkma bölgeleri. Şurayı bir parça olarak, hatta şunu da sınır olarak alabilirsiniz. kırk üç yirmi üç seviyesinin bu bölgeye kadar gelebilir trendi çekmek için. E, trend değiştiğinde genelde hareketler ilk başta yukarı oluyor ama bu yanıltıcı bir hareket. Spike hareketler e, veya kandırma hareketler olabiliyor. Burada aşağı kadar sarkarsa şuradaki trigger'a dikkat edin. Bu trigger seviyesi kaç şu an görünüyor?
E, kırk iki on bir seviyesi, dört bin iki yüz on bir seviyesi, buraya kadar fiyatın sarkma ihtimali var. Buralar aşırı düşüm yerleridir. Buraya geldiğinde muhtemelen tepki alacaktır eğer düşerse, ama ilk takip edeceğiniz yer kırk üç yirmi üç seviyesi olmalıdır. X R P U S D T yeni değişmiş trend. Ee, trendin yeni değişmesinden kaynaklı e, burada takip edilmesi gereken şey aşağı trend. Neresi bizim için kritik olacak? Hemen öncesindeki şu kırmızı altında trend değişimi öncesi kırmızı altındaki seviye bir sıfır dokuz. Bunun altına eğer inerse burada trend çok sertleşir arkadaşlar. Dikkat edin. Bir anda kendimizi çok aşağılarda bulabiliriz. Bu seviye ikinci bir seviyemiz var. Burada tepki alacağı bir seviyedir. Düşüşlerde, sert düşüşlerde bu bölgelerde bir tepki alması lazım. Biri bir sıfır beş seviyesi, diğeri de şu alttaki kesik bölgemiz. Orası da bir sıfır üç bölgesidir. Bu bölgelere çok dikkat edin. Wave trend şu an ayıya dönmüş durumda üç dört saat önce. Hemen dot'a geliyorum. Ee, şu uzun vade, orta vadeyi kaldırayım. Dot'ta da bakın e, şu an trend değişti, değişecek. Burada trendi değiştirmek için fiyat yine aşağı doğru gelecektir. Fiyatı aşağı çekmek için. Eğer trend değişecekse bu aşağı çekilmelerde önemli seviye. Uzun vadeye bakalım, yakın bir yerde ne var? Uzun vadede şu geçiş bölgesinin olduğu yerin bakın tam neresine gelmiş? Tam birebir oralardan destek almış. kırk dokuz otuz dokuz. Bunun altına sarkmalarda aşağıda hangi bölgemiz var? Bakın şu şişme bölgesi, kesik çizgi kırk altı seviyesi var. Bu kırk altı seviyesine kadar e, geri çekilebilir. Buradan da yüksek ihtimal e, yukarı yönlü bir tepki alacaktır çekilirse. Çünkü bunlar fiyatların şiştiği bölgelerdir. Buralarda ters pozisyonlu işlemler düşünülebilir arkadaşlar. Kaldıralım. Hemen geçelim hızlıca. Evet, L T C U S D T e, aynı şekilde burası da bakın e, fiyat değişimi yaşanmış. Zaten hemen hemen hepsinde grafik benzer şekiller. Bir önceki dip seviyesinde yüz doksan birin altında fiyat çok sertleşir. Dikkat edin, uzun vadeyi açın. Baktık uzun vadede yakın bir yer yok. Kısa vadeyi açtım. Bakın görüyorsunuz zaten yani sistem size hesaplıyor. Yani birçok şeyi hesaplıyor. Bu bölgeyi yüz doksan iki yüz doksan bir bandı altında problem yaşarsınız burada ve satışta olduğumuzu unutmayın. Dediğim gibi bir şey olduğu zaman Guerrilla Trade bölümünden, eğitim bölümünden yazın zaten. Bu çok riskli duran bir e, sembol. Dolayısıyla burada dikkat etmekte fayda var L T C için.
Link U S D T trend, çok sık trend değişimi var burada. Bakın trendler çok kısa sürüyor. Bu kısa süren trendler kararsızlıkla alakalıdır. Şu anda da mesela bir trend değişimi söz konusu olabilir ama bunun için henüz vakit var. Burada takip edilecek seviyelerden bir tanesi şuradaki seviye, hemen şu alt seviye otuz bölgesi. Yani e, bu bölgenin altında trendi değiştirmeye yeltenir. Trend başlayalı yaklaşık bir yirmi yirmi beş saat olmuş herhalde şu bölgelerden bakarsak. Hemen bir de uzun vadeden bakalım nasıl görünüyor bu. Uzakta kalıyor. Yakın bölge. Evet, aşağıda yirmi dokuz seviyesi var arkadaşlar. Dikkat edin. Yani bu hikaye eğer tersine dönerse aşağıda yirmi dokuz yetmiş dört, hatta şuradaki trigger seviyesine kadar yirmi sekiz seksen yediye kadar tekrar çekilme durumu var. Kurtarabilmesi için, yani iddialı bir laf edelim. Bu trendin dışına çıkabilmesi için arkadaşlar burada Link U S D T'nin şunun üzerine atması lazım bakın. otuz üçün üzerine atmadığı sürece burada sürünecektir bu fiyat ve sürünme devam ettiği sürece de aşağı yönlü sert düşüşler görebiliriz. Yani otuz üç altında riskli bir durumda görünüyor Link. E T C U S D T. Bakalım E T C U S D T. Burada da trend değişimi yaşanmış fakat fiyat yukarı gitmiş. Yani ayı sezonu başlamış ama fiyat yukarı gitmiş. Doğaldır bu hareket. İlk değişimde yukarı doğru tepkiler doğaldır. Ters hareketler doğaldır. Hemen biz aşağıda denediği yere bakıyoruz. elliye kadar gelmiş. Dolayısıyla bu ayı sezonunu eğer ki zararsız geçirmek istiyorsa ellinin üzerinde kalıp burada oyalanması lazım. Oyalanmadığı sürece bunun altına inerse sertleşir. Sertleşmede şu alttaki trigger bölgesi kırk altılar veya kırk beşler bizim için e, riskli bölgeler. Çok sert bir B T C hareketinde E T C de buna eşlik ederse aşağı bölgelere kadar gelme ihtimali var. Dikkat edin, burada ellili seviyelerin e, dikkatle izlenmesi gerekiyor arkadaşlar. Yukarıda yeşil ile kırmızı arasındaki bölgelerde tepkiler sizi aldatmasın. Yani elli üç elli dörtlü seviyeler sizi aldatmasın. E, henüz trend ayı trendi olarak devam ediyor. IOTA U S D T aynı şekilde bakın ayı sezonuna girmiş. Burada aslında daha önce videoyu çekmiş olsaydık söylerdik. Önce bir uzun vadeye bakayım. Ee, uzun vade uzakta kaldı. Orta vade. Bakın orta vade bir otuz seviyesi destekmiş ki burası çalışmış. Daha önce de çalışmış dikkat ettiğiniz gibi. Burada ben size ne diyebilirdim eğer daha önce konuşuyor olsaydık? Şu trend değişimi öncesindeki destek bölgesine dikkat edin derdim. Yüksek ihtimal ee, ki zaten burada gördüğünüz gibi bu bölge oluştu burada bir. Bu bölgenin içerisinde eğer aşağı sarkma söz konusu olursa çok sertleşir iş. Uzun vadeyi açayım. Burada bir on beşlerde görebiliriz bunu. Yani burada Trigger seviyesi var. Şurada kırmızı seviye var ama bu seviyeleri çok sert şekilde gelip tekrar yukarı yönlü bir hareket görebiliriz ama bu sertliğe dikkat edin. Sizi stop etmesinler. Ee, analizde dikkatli olmanızda fayda var. Çok hoş bir görüntüsü şu an için yok. Sonuncusu Hot U S D T. Boğa trendi devam ediyor. Boğa trendinde olması bir şey değiştirmez. Biz boğa trendinde neye bakacağız hemen? Ee, daha önceki bir seviyeye bakacağız. Uzun vadeyi açıyorum. Bakın burada sıfır virgül sıfır on dördün üzerinde kalabilmesi lazım. Birinci koşulumuz bu. Orta vadeyi de açalım şöyle. Genişleteyim. Hatta wave'i kaldırayım. Bakın buradan kurtulması lazım arkadaşlar. Onu da göstereyim. Şu ana destek direncin olduğu bölgeden kurtulup yukarı gitmesi lazım. Hatta ve hatta şu bölgeyi aşması lazım. Kaça geliyor bunlar? sıfır on dört doksan beş, sıfır on beş yirmi sekiz. Bunun üzerine atmadığı sürece bu trend yukarı yönlü gitmeyecektir. Ters pozisyonda olabilir. Buna çok dikkat edin. Hot U S D T bu takip edilmeli. Şu uzun vade orta vadeyi kaldırıp tekrar wave'i açıyorum. Wave'de bakın yukarıda neresi var? Fiyat eğer yukarı giderse sıfır virgül sıfır on altı seviyesi. Burada fiyatın şiştiğini görürsünüz. Dikkat edin. Eğer fiyat buralara gelirse burada dönüşler söz konusu olur. Bir üst bandı da kaça denk geliyor? sıfır on altı seksen dörde geliyor. Bu bölgelere fiyat görürseniz şişmiştir. Burada short pozisyon e, fikri üretilebilir. Aklınızda bulunsun. Genel anlamda görünüm bu arkadaşlar. Daha detaylı e, olanları zaten kendi üye gruplarımızda e, paylaşıyoruz. Size de elden geldiği kadar e, hızlıca anlatmaya çalıştım. Umarım faydası olur. Devamı istiyorsanız, devamının yapılmasını istiyorsanız analizlerini lütfen beğeni ve yorumla destek olun.